Kapakların kapatılmasıyla kulvarındaki yerini aldı. Beyaz bayrak ikinci koşu için havada. Bakıyorum beş numaralı Princess Grace için oldukça sıkıntılı bir başlangıç oldu. Şahlanınca bu isim rakiplerinin on on beş boy kadar gerisinde kalabildi. Bu arada dokuz numaralı Brave Shaval kulvarından çıkmadı. O da koşuya henüz adapte olamadı. Çıktı ancak yerinde duruyor. Derecesiz kaldı sanıyorum bu safkan değerli yarışseverler, halen hareketlenmiş değil. Tekrar koşudayız. iki numaralı Maggie Hawk ilk metrelerinde kabullenmişti. İçeriden sekiz numaralı Kar Kız'ın atakları var. Hemen dışından bir numaralı Always Lucky kendini gösterdi. sekizin hemen sonrasında bu ikili bir başka ikili takip ediyor. İç kulvarda yedi numaralı Direct Win, hemen dışında üç numaralı Can Çıkaran. iki boy kadar geride içeride dört numaralı Libertalia var. Hemen dışında dolandı viraj üzerinde on numaralı Nijme. iki buçuk boy kadar geride altı numaralı W Murkot sırasıyla düzlüğe yaklaşılıyor. Buralarda beş numaralı Princess Grace rakiplerinin gerisinde. Düzlüğe çıkıldı. Dışarıda iki numaralı Maggie Hawk. Onun hemen dışına doğru çıkan bir numaralı Always Lucky. Bariyer dibini tercihleyen sekiz numaralı Kar Kız önde buluştu. Şimdi içeriden gelen sekiz numaralı Kar Kız bir anda iki yüze doğru giderken dışarıdaki iki rakibinden liderliği çekip aldı. Son yüze doğru yaklaşırken farkı da hızla bir buçuk iki boya kadar çıkardı. Dışarıdan iki numaralı Maggie Hawk dışarı, onun dışından bir numaralı Always Lucky'nin en dış kulvardan dört numaralı Libertalia'nın atakları var ancak sekiz numaralı Kar Kız rakiplerine izin vermiyor ve koşuyu kazanıyor. bir numaralı Always Lucky ikinci, dört numaralı Libertalia, iki numaralı Maggie Hawk ve içerideki üç numaralı Can Çıkaran. Tabelanın üçüncü basamağı için yakın çizgi geçtiler. Karar varış hakemlerine kaldı. sekiz numaralı Kar Kız ikinci koşu şartlı dört mücadeleyi Görkem Özçelik'le kazandı.